Özel bir kolejde eğitim gören 55 öğrenci öğretmenlerinin desteğiyle kitap çıkardı. Çocuk yazarların kitapları bakanlıktan onay aldı. Düşündüler, kurguladılar ve yazdılar. Kimi çizim kitabı yaptı, kimi dört arkadaşın başından geçen hikayeleri kaleme aldı.
Bir çizim kitabı yaptım. Kendi kitabımda kendi resimlerim ve ayrıca internette bulduğum resimler var. Dedim ki hiç resim kitabı çıkarmamışlardı. Ben dedim ki kendi resimlerimle ilgili bir kitap oluşturayım ve böylece kendi kitabımı çıkardım.
Kitabımda gezi ile ilgili şeyler var. Dört arkadaş Gaziantep'in Balıklı Göl hikayesini geziyor. Balıklı Göl'ü geziyor. Balıklı Göl'ün hikayesini öğreniyor.
Erzurum'da 55 çocuk kendi yazdıkları kitapları çıkardı. Çıkartılan kitaplar Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından onaylandı.
Yani onur verici bir şey, harika bir şey imza attılar. Tebrik ediyorum. Çok mutluyuz. Bir anne olarak çok mutluyum, çok gururluyum.
Özel bir kolejde eğitim gören 55 öğrenci öğretmenlerinin desteğiyle kitap yazmaya başladı. Düşündüler, kurguladılar ve en güzel satırlar onların parlak zihinlerinden döküldü. Ayrıca Doğu Anadolu Kitap Fuarı onlar için bir adım oldu. Minik yazarlar fuarın açılışına katıldı, imza günü yaptı. Öğrencilerin yazdıkları kitaplar kolejde düzenlenen etkinlikle tanıtıldı. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın kitaplara onay verdiği müjdelendi.
Onlar Türkiye'nin en genç, en dinamik, en hevesli çocuk yazarları. Minicik yüreklerinde, tertemiz beyinlerinde aileyi, çevreyi, kendilerini yazdılar. Kültür Bakanlığımızdan onaylı kitapları hem onlar hem de onları destekleyen aileler için unutulmaz birer hatıra oldu.
Küçük yazarlar kitap serüvenlerine devam edecek.
Yani 1-2 hafta sürdü. Zaten önceden yaptığım da resimler vardı. Onları da katarak güzel bir resim kitabı oluşturdum.
Devamı gelecek mi peki?
Büyük ihtimalle gelecek.
Peki kitabın devamı gelecek mi yoksa başka kitaplar mı çıkaracaksın?
Kitabın devamını düşünüyorum inşallah.